Oo, küçük aslanım nerede benim?
Şeyin orada. Şeyin orada. Ee, benim oturduğum yer.
Sarı kanaryam benim bugün. Babaannesi sarı sarı. Bak bugün böyle sarı sarı. Sarı sarı benim oğlum. Ha. Sen varsın yakışıklı kocası, kocacığım, ötesi yalan. Bak tam şu an kanatların arasında kafan. Biraz daha şu tarafa, şu tarafa. <laughs> Kanatların arasında kafan. Arkada kanatlar var aşkım.
Vardı değil mi?
Var tabii canım.
Mikail vardı. Mikail Cebrail.
Cebrail. Evet, muhteşem börek kahvaltımız. Hadi bakalım, afiyet bal şeker olsun. Evet. Bakın, afiyet bal şeker olsun. Bol bol börekleri yedik.
Kiloları aldık.
Kiloları aldık. Şimdi böyle bir üç tur yapmamız lazım ki bu yediklerimizi hazmedebilmek için arkadaşlar. Evet, Türkiye'de de maalesef börek çörek yeniliyor anneciğim. Yapacak bir şey yok. Yiyoruz yani. Oraya gidince yanaklar daha da tombiş oldu. <laughs> Geldi, geldiğim an bir iki kilo alıyorum. Aman vermeyelim ya, iyi böyle, boş ver. Fazla, fazla kilosuzluk da hasta, hastalık oluyor, o da değil. Bak kana-, kanadın altındayız. Bak böyle. Aa, bir tane daha geldi. Yakışıklı sarı kanarya nerede? Sarı kanaryamız da burada. Hadi bakalım, afiyet bal şeker olsun.